Yataklı Tren köyden İstanbul'a gelmiş bir ailenin hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Bak isminde en başta. Çektik, fena olmadı işte.
Ana! Şş, gidik gel la gel. <laughs> Bak lan, Şorap çektiği filme yarışmaya katılmış. Ne yaptın lan? Aldın mı bronzu kübrik? <laughs> Ya oğlum Şoray'a bak, kendini Türkan Şoray sanıyor. A benim Şoray'ıma.
Oğlum sen niye yataklı tren yaptın lan? Yemekli tren yapsaydın ya. Oğlum var ya mesela şahsen ben hiç yemeden yatmam.
Ya bir gidin ne yemeği. Kısa film bu.
Allah Allah, tabii tabii. Millet filmin yarısında sıkılıp çıkınca kısa kalır filmin. Bak bence sen git düğünlerde biraz düğün çek de çözünürlüğün artsın yeğenim.
Ya Zekai yeter dalga geçtim. Ben de oynuyorum bu filmde. Emeğe biraz saygı.
Ya tamam tavşanım. Emeğe saygı, sanatsal kaygı bunları anlıyorum. Ama ben şimdi elime alıp kamerayı çeksem gişe rekoru kırarım. Hatta o gişe kırığına bu bizim şorabı oturttururum ha. <laughs> Hatta dur bakayım. Aha! Son katılım tarihi geçmemiş. Ben bu yarışmada birinci olurum aga.
İyi. Çek ol.
Çekerim.
Ya durun yapmayın. Okulu ayağa kaldıracaksınız.
Çekiyorsun ama.
Çekiyorum, çekiyorum. Tavşanım sen merak etme. Ben her halükarda bunun röntgen filminden daha iyi film çekerim. Dışarısı sessiz! 3, 2, 1, say kayıt! Kütük. Bak sanat filmi çekiyoruz. Yoksa ödül alamayık, tamam mı? Filmin başrolü de sensin.
Vallahi mı lan? Oğlum Zek, var ya benden çok pis karakter oyuncusu olur ha. Çünkü bende karakter yok. Bana her yol Kamboçya.
Tamam. Bak sanat için dövünen adamı severim. Şimdi gelelim senaryoya. Filmin adı İnziva. Sen inzivaya çekilen eski bir köşe yazarısın, tamam mı? Kendi içinde kavgaların var. Hatta zaman zaman adam toplayıp kendi içini dövdürüyorsun.
Zekai, siz ders çalışıyorsunuz değil mi oğlum? Öyle kavga dövüş bir laflar geliyor da kulağıma.
Ya yok baba ya, biz ders çalışıyor. Ben kavga ederken hayat kavgasından bahsediyordum.
Evet Kudüs amca, böyle var ya hayatın ağzını burnunu kırmak istiyoruz. Oğlum içim sıkıldı ya, hadi içimi gezmeye götürelim.
İyi, hadi kalk.
Oğlum Zek, lan bu makyajla boy uzar mı?
Ya Allah Allah. Şimdi ağız burun dalacağım sana. Sıfatında süper bir makyaj kalacak ha. Hadi abi oyalanmayalım hadi. Bitti mi kızım işin?
Bitti hocam.
İyi hadi kalk. Kalk. Geç şuraya. Geç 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 geç. Heh, dayan bir demirlere şöyle. Evet. Evet. Hazır mısın? Evet güzel. Güzel. Heh, bu çok güzel. Evet sayıyorum. 3, 2, 1 say kayıt. Motor.
Kestik! Kes! Ya kütük. Oğlum bu nasıl bir duruş böyle ya? Ha? Ya sanki böyle kaynatasından zılgıt yemiş iç güve gibi duruyorsun oğlum. Ya azıcık iç dünyanı yansıtsana be. Ben sana anlatmadım mı iç dünyanı?
Oğlum Zek, iç dünyamı nasıl yansıtayım ha? Böyle el feneri yutup deliklerimden çıkış mı vereyim oğlum? Ne biçim film lan bu?
Oğlum senin ne pis iç dünyan varmış ya. Sakatat. Var ya aslında en iyisi ne biliyor musun? Bir tane parmak kameraya ipi bağlayacaksın. Senin burandan böyle içeri sarkıtacaksın, içini çekeceksin. Sonra da satacaksın onu veteriner fakültesine.
Oğlum ben istifa ediyorum lan. Al sen git babanın iç dünyasını yansıt.
Ha, dur oğlum dur ya. Ya babaanne bak ben abaküs kafamı senden almışım zaten. Ürününü yaşat. Hadi oynayıver şu filmde. İç dünyanı yansıtıver. Zaten kısa film.
Lan mini gavur. Ben iç dünyamı yazsam kısa film mi olur ha? Testere serisi olur benden, testere. Doktor avradım ben.
Ya vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Zaten duygusal olarak zor bir durumdayım diyorum. Yabancı aileler bebelerine bu tip konuda böyle mi davranıyorlar? Böyle mi yardım ediyorlar? Nerelere isyan eden ben ya? Hanimiş tavşanım? He? <laughs> Ya tavşanım ya. Bak sana ne diyeceğim. Şu film için kendimi aktör bulmakta zorlanıyorum. Benim filmimde oynasana. Hem ödül alınca ortadan kırışırız.
Karışma Zekai. Ben Şoray'ın filminde oynadım. Olmaz.
Ya vay arkadaş, bir de çok şükela bir şeymiş gibi anlatıyorsun başkasının filminde oynadım diye. Bana bak tavşan kız. Bu öğrenci temsilciliğinde bana fake attın. Gittin o şoraya oy attın. Hala unutmadım ama küsümün bir köşesinde duruyor.
Zekai sen benim kime oynatacağıma ne karışırsın? Şimdi aynı yarışmada iki film olmaz. Oynayamam.
Öyle mi? İyi. O zaman aynı gönülde de iki adam olmaz. Burada da oynama o zaman konforlu yarim. Ya hadi Devir abi ya. Bak sen bu mahallenin gördüğü en büyük gönül adamısın. Senin iç dünyan var ya, Kurban Bayramı'ndaki mal pazarı gibi yoğundur. İzin ver de şu iç dünyanın dışını çıkarayım. Sen de değişiklik giyersin. He? Ben de çekerim. Hadi be Devir abi ya.
Oğlum sen ergenlikten gençliğe geçiş dönemindesin. Ama ağzın ayrık geziyor her daim.
Bak ayıp ediyorsun ama Devir abi. Alt tarafı birinin iç dünyasını kaydedeceğim, film yapacağım. Yarışmaya katılıp birinci olacağım. Tavşanım da benim nasıl bir Hollywood yönetmeni olduğumu görecek ya.
Oğlum bak ne demişler? Diş ağrısı dişle diner. Baliciye ilaç olur mu tiner?
Yani Devir abi.
Yanisi sen kendi iç dünyanı çek. Ama yarışmaya katılma. Sen yarış atı mısın, aşık mısın?
Pırıl! Pırıl!
Ya Zekai, gösterme, izlemek istemiyorum çektiğim filmi. Kesin abuk sabuk bir şey çıkmıştır şimdi.
Gel buraya. İzle, izle savsak yarim bak. Bak, bu filmin konusu senle ben. Bizimki bir aşk değil, savaştı sanki. Galibi sen, sebebi de sen. Bak, şuradan izlersin. İzlemem bittikten sonra da şuradan yüzünü çekersin. Tavşanım, bu yarışma için film çekemedim. Ama son zamanlar yaşadıklarımızla bizim filmin de finalinin geldiğini anladım. Senin sağ sola bakışların, isteksiz tavırların, bunların hepsini gözümün kenarıyla gördüm. Tamam, ben az çağdaş olabilirim ama bendeki mevcut değerler, yani abaküs kafa, barbekü yürek, kıymalı bilek, bunların hepsi sabit. Belki bu filmle ödül almam ama civanmert kişiliğimden de ödün vermem. İşte bu yüzden ilişkimizin son düdüğünü çalma kararı aldım. Şimdi kamerayı kendi yüzüne çevir ve yüzünü çek. İşte bu bakışınla sen ödül alırsın.